Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine geldik ve işimizin başındayız. Şöyle ki söylemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle beş yüz aboneye geçtik. Hepinize teşekkür ediyorum. Gayet güzel oldu benim için. İlk hedefi geçmiş oldum. Zaten dünkü videonun sonunda da söylemiştim bunu ama bir de video başlangıcında söylemek istedim. Şimdiki hedefimiz bin abone. Ona da olabildiğince hızlı bir şekilde ulaşırsak benim için gayet güzel bir senaryo olacaktır. Ee, söylemek istediğim diğer şey, hatırlarsınız belki bir videomuzda artı yedi Helenit, artı yedi Elysium ve artı yedi Warrior Shellbot basmıştık. Hepsi iki yüz yetmiş üç M'e satıldı toplamda. iki buçuk G B harcamıştık. yirmi üç M gibi bir kar oldu. Onu da e, tabloma ben yazdım. Bunu da söylemek istedim. Bu ikisinin dışında tabii ki maden yaptım yine sabah iki saat. Gelin şu son partiyi hep birlikte bir kıralım. Vallahi dostlar, maden gerçekten güzelmiş. Her videoda söylüyorum artık neredeyse. Ben gayet memnunum madenden. Bakalım bitti mi? İlk parti bitti. İlk partide iki tane küçülme keki var. Şu diğer tüm ıvır zıvır ne varsa hepsini ben yakıyorum. Onların bir faydası yok. Hemen V I P K'dekileri de kıralım. Hadi bakalım, üstümüzde yer yok. Şunu hemen şunları bir yakalım. Buradan N P gemi atıyor. Gem of Contribution. O da gerçekten P K'da keyifli şu anda. İşe yarıyor baya. Lan bronze coin ne ya? Oo, maşallah son parti baya güzel. Son partide toplam üç tane küçülme keki aldık. Bugün toplam ise, gerçi bunu direkt üstümüze alabilirdik. Bugün toplam iki saatte beş tane küçülme keki. Şuradan bir M S'mizi daha alalım. beş tane küçülme keki, bir tane Fragment of Slot, üç tane de M S'miz var. Bu Fragment of Slot'un değeri nedir hiç bilmiyorum. Şuradan bakalım isterseniz bir hemen. Fragment of Slot. Çok bir değeri olduğunu sanmıyorum da. on üç K'ya satılmış, yanlış satılmış. bir buçuk M değeri varmış. Bunun da muhtemelen bayı bir M falandır. Fena değil. iki saatte iki buçuk M hiçbir şey yapmadan üstüne üç tane M S. Şimdi gördüğünüz gibi on bir tane M S'miz var. Bu videoda on bir tane M S'ye de gireriz. Şimdi diğer yapmamız gerekenleri yapalım. Çarkımızı çevirelim. Alalım artık buradan bir Switch bire.
Aha, buradan da Monster Stone aldık. Güzel. Monster Stone'umuz on iki oldu. on iki tane M S'ye gireceğiz. Şimdi N P kırdırmaya gidiyoruz. Geldik bakalım bugün hangi saçma elemental alacağız. Yanlış. Buradan diyoruz. İyi, elemental atmadı. Bot attı. Günlük giriş etkinliğimizi unutmayalım. Vay, Magic Hammer varmış. Güzel. Kullanırız bunu farmda. Bu etkinlikten gelen Magic Hammer'ları Genie'ye basıyor arkadaşlar. Zaten üstünde yazıyormuş. Genie and Normal Magic Hammer diye. Üstünde açıklamasında yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ne kaldı? En son on tane Solar Light kıracağız. Gidelim onu da kıralım. Bir on beş günlük amblem daha atsa gerçekten güzel olur. Amblem attı ama bir günlük attı maalesef. Neyse, saatimiz şu anda tam on iki, hatta on iki iki geçiyor. Hemen skill stat'ı sıfırlayıp Drakilerle başlayalım. İlk çarımızın Draki hakkını bitiriyoruz ve özlenen drop geldi arkadaşlar. Uzun zamandır görmüyorduk. Çok şükür Magic Power basılı çitinimizi aldık. Teşekkürler Entity ve M-Game. Yani ofiste tüm gün oturup ulan bu oyunda şöyle bir item var, niye hala var diye kimse düşünmüyor sanırım. Neyse, alıştık. Şimdi dostlar saatimiz on iki otuz beş. Yetişmez diğer çarın Draki'si. O yüzden biraz bire kadar bekleyip önce bir B D V yapalım. Şu anda aslında B D V'den çıktık. Kazandık gibi bir şey söylemem lazımdı arkadaşlar ama o kadar şanssız gidiyor ki B D V'ler, etkinlikler. Bir ara sanırım çok dedim etkinlik kaybetmiyoruz diye. Şu anda maalesef etkinlik kazanamıyoruz. Yani seksen iki level adam denk geliyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. O yüzden şu anda yan çarımızdayız. Bu çara da şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, yirmi sekiz tane Draki Commander beş var. Şöyle yukarı kaldıralım. Bugün inşallah otuz yaparız. Bir tane Superior Draki Box alırız. İkinci çarımızın bütün haklarını bitirdik. Şu anda içerideyiz ama arkadaşlar oyuna gerçekten iyice tahammülüm kalmadı. Ee, gördüğünüz gibi bossları kesmedim. O ilk iki boss'tan sonrasını bu iki çarla kesmeyeceğim. Sadece ana karakterle keseceğim. Az önce üst üste yine rahat on kere kitledim mobun biri beni. Gerçekten tahammülüm kalmadı ona ya. Oyun oynamaya giriyoruz. Yani mob beni sürekli kitleyip de ben öyle ekrana bakacaksam oyun oynamanın bir mantığı yok. Görevlerimizi verelim. Yine de şansımıza iki tane içeriden Draki Commander beş geldi. I C diyoruz ve Superior Draki Box'ımızı alıyoruz. Bu tamamen şans.
Şimdi bir de şu var. Daha bir iki dakika önce muhabbetini yaptık. Gerçekten sabrı, insanın sabrını zorluyor ya. Şimdi üçüncü çarımıza geçip devam edelim. Üçüncü çarımızın ikinci hakkındayız ve ilk Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Sağ alttan da gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Draki maceramız bitiyor arkadaşlar. Bugün yine fena değil. Bir tane Superior Draki Box, bir tane de Weapon Breaker'ımız var. Ee, bir tane de Shell'imiz var. Hemen görevlerini teslim edelim. Şimdi sıra on iki tane Monster Stone'a geldi. Düşes'e geçelim ve M S'lerimize başlayalım. M S'lere hazırız. Gördüğünüz gibi tam on iki tane M S'miz var. Ee, içeride S V S C basacağım. Çünkü yaklaşık bir saat sürecek. Ee, buna da ellişer K'dan her girdiğimizde içeriden S V buff alsak zaten S V S C ile aynı yere denk geliyor. O yüzden S V S C basacağım. Her e, M S'nin sonunda bosslarda sizlere göstereceğim. Ben şimdi hızlıca başlıyorum. Bakalım M S'lere nasıl başlayacağız. Güzel, bir de birle başlıyoruz. Kırılacak bir takı. Fena değil. Ee, bu arada arkadaşlar yüzde kırk yedi virgül otuz üç ile başladık. Ve yüz on bir buçuk M parayla başladık. Ben biraz sonra kendime P M atacağım. Şimdi ikinci M S'den devam. İkinci M S'mizdeyiz. Evet. ikide iki yapamadık. Üçüncü boss'umuz. Dördüncü M S'miz. Boş. Boss'umuzu tekrardan kesiyoruz. Maalesef beşte bir ile devam ediyoruz. Altıncı boss'umuzdayız. M S'leri artık yarılıyoruz. Arkadaş fazla şanssızız gibi hissediyorum bazen ya. Geçelim, devam edelim. Yedinci boss'umuzdayız arkadaşlar. Maalesef bu da boş. Sekizinci boss'umuzdayız. Dokuzuncu M S'mizin boss'undayız. Onuncu M S'mizdeyken sonunda bir tane bus almayı başardık. Sonunda diyorum çünkü daha önce de birçok kez M S'ye girdim. İlk defa kayıttayken bir tane bus alıyoruz. Şuradan göstereyim. Böyle. Şimdi son, bununla birlikte son üç M S'miz kaldı. İnşallah para eden bir şeyler alabiliriz. onuncu boss'umuzdayız artık. Bir drop bekliyoruz. on birinci M S'mizdeyiz. Bunu da boş atıyor. İnanılmaz ya. Bir ilk M S'den bir tane drop aldık. Şimdi son M S'mize geçelim. Ve artık son boss'umuzdayız. Şunu da keselim. Bakalım kitabımız da tam zamanında bitti. <laughs> Arkadaşlar on ikide bir yaptık. Sadece ilk M S'mizden bir tane kırdırmalık takı alıyoruz. Şimdi çıkalım bir dışarı. Şunları satalım. on bir buçuk M'le başlamıştık. Zaten e, yüz on bir buçuk M'le başlamıştık. bir M iki yüz K kasmışız. Çok az kasmışız ya. Sanki daha fazla gibi hissediyordum. Neyse zaten o sadece içeride coinlerden gelen para. Şurayı da sattığımız zaman burada işe yarar hiçbir şey yoktu. Ne oldu? iki M üç yüz K oldu. Ee, yedi yüz K'da S V S C'leri düşerseniz bir M altı yüz K, bir sekiz yüz de bu. iki M altı yüz K, üç M dört yüz K. Şimdi gidelim. Aman. Şunu bir kırdıralım. Şurada bir tane de şelimiz vardı. Şunları bir kırdıralım bakalım. Geldik narkimizin başına. Shell'le başlayalım. Gel bir şey atmadı. Bu da bir tane atacak muhtemelen, bizi gönderecek derken üç tane attı. Şimdi işler değişti. Bunları bir buçuktan saysak dört buçuk, bir sekiz yüz de bu, beş buçuk, altı üç yüz, ee, iki üç yüz de buradan sekiz altı yüz. yedi yüz K'sını düş S V S C masrafı. yedi dokuz yüz, sekiz M diyelim. Güzel. Yani fena değil. Pek e, takı alamadık. Bir tane takı aldık ama on iki tane M S bize sekiz M kazandırdı. Şimdi e, hazır ben int halimdeyken biraz görev yapacağım. Daha sonra muhtemelen B D V ile devam ederiz. Yine çok ağır bir dayak yemezsek mutlaka B D V videosu olacaktır. Biraz önce B D V'den çıktım. Bu Esland'daki shell veren görevlere başladım. Bu Raven R P'ye geldim. on tane kestim, M D attı ya. Ya bunun farmını yapsan atmaz. Şimdi bir tane M D attı. Bakalım yirmi dokuz tane daha var. Bunun da hani bir değeri yok ama saatlerce farm atıp da bir tane iki tane M D aldığım aklıma geldiği için bunu da sizlere göstermek istedim. B D V'de de şöyle gerçekten şanssız bir dönemimizdeyiz. A F K'si mi dersiniz, birleme açmayı bilmeyen mi dersiniz? Birleme partiyi veriyorlar. Sonra birleme yedinci sıradakine falan gidiyor. Yani nasıl oluyor birlemeyi, nasıl or- oraya vermeyi başarıyorlar? Garip. Neyse dostlar, ben şimdi görev yapmaya devam edeceğim. Umarım F T'ye gireriz. Bu arada bu M D'yi de upgrade ederiz. Dediğimiz şu M D'yi bir upgrade edelim. Hemen şunu bir yakalım, yok edelim. Olur da artı altı olursa üç buçuk dört M civarında bir değeri vardı diye hatırlıyorum.
Ama zaten artı dördü görünce şükreder hale geldik ya. Hayret bir şey. Şimdi F T'ye gidelim dostlar. F T'ye gitmeden önce hatırlarsınız G G'den iki tane çitin düşürmüştük. Şuradan bir sekiz tane daha alalım. Çitinleri de hızlı hızlı bir basalım. Base'e bastık yanlışlıkla. Olur da bu da artı yedi olursa herhangi birisi beş M civarında bir değeri var. Ondan daha fazla etmez. Koyuyorlar pazara da satılacağını sanmıyorum beş M'den fazlaya. Oldu, ikisi de artı altı oldu. Güzel. Şimdi sanırım Priest Chitin daha değerlidir. Olur da int basıp falan kullanıyor olabilirler. Evet, Crimson yandı zaten. İkisi de yandı. <laughs> F T'ye girmeyi başardık dostlar. Güzel, hızlıca partimizi de kurduk. Hemen bir tane mavi kutu alalım. Bugün yine iki B D V'yi de kaybettik. Vallahi B D V'lerde çok ters şeyler oluyor bu aralar. V R'de düşüyor arkadaşlar. Bugünün ilk mavi kutusunu alacağız. Hadi oğlum. Evet, biraz yavaş. Az önce şeytanla V R yan yana çıktı. Mutlaka burada yatan olmuştur. Evet, ilk mavi kutumuzu aldık. Bugün ilk defa burası bu kadar çeşitli. Şimdi gidelim J R'ye girelim. Umarım J R'yi kazanırız. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. J R'ye geçeceğim dedim ama öyle bir J R geçirdik ki gerçekten oyunu bırakma noktasına getirdiler beni sonunda. Ben de istiyorum bir B D V ya da J R kesiti olsun, video çeşitlilik olsun videonun içinde ama maalesef dediğim gibi üç dört gündür artık iyice tadı kaçtı. Çok çok farklı, çok garip insanlarla denk geliyoruz. Ben demiyorum ki ben muhteşem oynuyorum, hatasız oynuyorum ama anlayamadığım şeyler var. Neyse efendim. Şimdi tablomuza bakacak olursak bir V B, bir mavi kutu. Bunu da F T'den aldık. Old Draki Box, Superior Draki Box. Bunu da kutudan almadık. beşlerle aldık. Green Gem var. Dediğim gibi J R rezaletti. Onun dışında da üç tane Spellstone'umuz var. on iki tane M S'ye girdik. on ikide bir drop aldık. üç tane Spellstone, bir tane bus aldık M S'lerde içeriden. Bir de M S'de kastığımız çöplerden gelen nakitle toplamda sekiz M para yapıyor. Bugünün toplamı da otuz bir buçuk M'e denk geliyor. Yine iyi bir para ama etkinlikleri kazansaydık daha güzel olabilirdi.
Neyse, ufak bir canımız sıkılıyor bu aralar ama geçecektir. İnatla oynamaya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere.